Şirketinizin müşteri hizmetleri sürecini yeniden düşünün. Yüzlerce müşteriye aynı anda hiç ara vermeden yedi yirmi dört hizmet sunabilen bir asistan hayal edin. İşte yapay zeka destekli asistanımız tam da bu. En iyi destek personeliniz bile bir anda sadece bir müşteriye hizmet verebilirken, yapay zeka asistanımız yüzlercesine hizmet verebilir. Personeliniz yalnızca çalışma saatleri içinde aktifken, yapay zeka asistanımız tatil veya bayram dinlemez, kesintisiz çalışır. Personeliniz ayrıldığında yeni birini işe alıp eğitmenize gerek kalmaz. Asistanımız, şirketinizin veri tabanı ve politikalarına uygun olarak sürekli güncellenir ve öğrenir. Eğer asistanımız bir soruya yanıt veremezse, gerçek yapay zeka devreye girer veya müşteri hizmetleri temsilcinize sorunu aktarır. Ve unutmayın, bu sistem sayesinde müşteri hizmetlerinde sorun yaşayan müşteri kalmaz. Eğer müşteri hizmetleri temsilcisi mevcut değilse, asistan otomatik olarak devreye girer, destek talebi açar ve merkezi bilet sistemimize sorunu iletir. Ayrıca bu bilet sistemi, sitedeki iletişim formundan gelen talepleri, telefonla yapılan çağrılara kadar tüm müşteri ilişkilerinizi kontrol altında tutmanızı sağlar. Yapay zeka ile müşteri hizmetlerini yeniden keşfedin. Daha fazla bilgi için mail to ticket nokta com sitemizi ziyaret edin veya bizimle iletişime geçin. sıfır sekiz yüz elli iki yüz elli beş otuz bir on üç ü hemen arayın ve on dört gün ücretsiz yapay zeka, chat ve C M S sistemimizi kullanmaya başlayın.